Yeşil Gökdere. Baharın baharı unuttuğu gündü. İçiyorduk ilk yazları ne çoktuk. Susmayan nehirler mi, çalgılar mı, boğulmuş eski binalar çığlık çığlığa. Bekleşen geçmiş ayaklanmış. Aşktan doğmuştuk. O büyük anlatıyı yaşatmak için var kılınmıştık. Söyleşiyorduk evlerle, çiçeklerle, kuşlarla, kelebeklerle uçuşuyorduk. Köprüler alıp götürüyordu bizi oradan buraya. Dağ çok yakındı, ova uzak değildi. Ölümle hayat arasında, insanla kader arasında, toprakla hava arasındaydık. Gök demiştik adımıza, yerin yeşilinden, binanın yeşilinden, derenin yeşilinden, göğün yeşilinden daha yeşildik. Güneşle yer arasındaydık, suyla bir akıyordu kanımız. Birbirimizi işitmeden duyabiliyorduk. O gizli köprüden atacaktık neredeyse kendimizi sulara. Ellerimizin arasında ellerimiz vardı. Hayatla ölüm arasında aşk vardı yeşil. Baharla yaz arasında aşkla hayat, hevesle toprak. Geçmişle gelecek arasındaydık. Bugünle yarın, düşle gerçek. Bütün dilleri delil diye seviyorduk. Deli gibi sevmekten doğmuştu tabiatın diliyle insanın dili. Bu dili öğrendik, tattık ve öpüştük o dille. O dili öyle deli sevdik, ebedi. Dünya ile kainat arasında, yeşille gökdere arasında.